Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Samsung Galaxy A03 şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Şimdi giriş yapamıyoruz. Şimdi ekran üzerindeki şifreyi kıracağız. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Kapat tuşuna bastığımız zaman ekran üzerine şifre geliyor. Yeniden başlat yapmayı deneyeceğiz. Yeniden başlat yaparken tekrar ekran üzerine şifre geliyor. Onun için üçüncü işlem olarak ses yükseltme tuşu, ses kısma tuşu ve açma kapama tuşuna üçüne basılı bir şekilde tutacağız. Ve bu şekilde ekranın üzerindeki şifreyi kıracağız. Bu işlemi yaparken içindeki tüm veriler siliniyor, bilginiz olsun, ona göre işlemimizi yapıyoruz. 3 tuşa basılı bir şekilde tuttuk. Telefonumuz şimdi kapanacak. Kapandığı gibi elimizi ses kısma tuşundan çekiyoruz. Ardından açma kapama tuşundan çekiyoruz. Ses yükseltme tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Bu şekilde telefonumuz kendini reset moduna alacak. Evet, kendini reset moduna aldı. Ses kısma tuşuyla Wipe Data'ya getiriyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuna basıyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Reset modu gelecek şimdi. Tekrar açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung yazısına birkaç dakika zaman alacak şekilde duracaktır. Daha sonra açılacak, kurulumunu yapıp hazır hale getireceğiz arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet, telefonumuz açılıyor. Şimdi kurulumunu yapacağız. Tümünü kabul ediyoruz. Atla diyoruz buradan. Telefonumuz yeni açıldığı için, format atıldığı için biraz kasma durumu oluyor. Kabul ediyoruz burada. İlerliyoruz. Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy A03 şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim.